Düğün ve organizasyon şirketleri uygulamamıza katılmak için oldukça istekliler. Ama daha farklı bakış açıları ve daha farklı fikirler istiyorlar. O yüzden kanallarımızı daha çok açmamız gerekiyor arkadaşlar.
Bence kampanyamızı düğünün o bütün hayalleri gerçekleştirdiği büyülü an fikri üzerine kuralım. Sonuçta hiçbir masraftan kaçınılmamasına vurgu yapmamız lazım. Hem böylelikle uygulamamız da kazansın, katılan şirketler de. Sonuçta evlilik insanın başına bir kez gelen bir şey.
Yok, ben katılmıyorum bu fikre. Yani bence evliliği sadece bir kez yaşanan bir şey olarak konumlandırmamalıyız asla. Çünkü insanlar hata yapabilir. Yanlış seçimler yapabilir. Boşanırlar. Yeni bir insan bulurlar. Hani bence daha kucaklayıcı bir yerde durmamız lazım bizim.
Sen ne düşünüyorsun Esra?
Yani ben daha gerçekçi bir yerden bakıyorum meseleye. Evet, hayal kurmak, en iyisini istemek güzel ama yani ekonomik koşullar, hayat mücadelesi düşünüldüğü zaman evlilik mantıkla planlanması gereken bir şey bence. Biz de bu fikirlerle hareket edip herkese uygun paketler hazırlayabiliriz.
Bence çok haklı.
Çok yanlış. Kimse evliliğe ve o mutlu anlara böyle mantıkçı bir açıdan bakmaz, bakmak da istemez. Biz de kampanyamızı buna göre kuramayız, değil mi? Arkadaşlar, bizim hedef kitlemiz aşık olup o heyecanla karar veren çiftler olmalı. Aşkı tamamen pas geçen bu mantıkçı bakış açısı romantizmden uzak, son derece soğuk ve kuru.
Evet, evet ben Ozan Bey'e katılıyorum. Yani birazcık daha romantik bakalım bence olaya.
Ben katılmıyorum. Gerçeklik neden soğuk ve kuru ben anlamadım. Biz mesela eşimle evlendiğimiz zaman,
Aa,
Esra, sen evli miydin?
yani evliydik ama sonra ayrıldık. Biz eşimle evlenmeye karar verdiğimiz zaman düğün harcamalarını ayıracak bir bütçemiz yoktu. Böyle bir yere gelip balayı yapmayı, birkaç gün tatil yapmayı bile imkansız görürdük. Biz o bütçeyle gidip evimizin eşyalarını aldık. Siz istediğiniz kadar aşk deyin, siz istediğiniz kadar romantizm deyin, gerçeklik böyle bir şeydir.
Söylediklerinizin bazılarına katılmakla birlikte aşkın ve romantizmin parayla ilgili olduğunu düşünmüyorum Esra Hanım. Birbirine aşık iki insan her şeyi güzelleştirmenin bir yolunu bir şekilde bulur. Değil mi?
kesinlikle. İşte tam bu iki fikrin arasına yerleştirmemiz lazım kampanyamızı. Hem ekonomik hem de romantik seçenekleri bir arada sunmalıyız kullanıcılara.
Ya bıkmadı, bıkmadı benim üstüme oynamaktan. Yetmedi çektiğim bir de üstüne tüy dikiyor. Yok çok soğuk ve kuru bakış açım varmış da romantizmden uzakmış da mışmış da mişmiş.
Ya sanki ben dedim sana balayına gitmeyelim de eşya alalım diye. Ya sen bana istediğini söyleseydin ben ne yapar eder bir yolunu bulur götürürdüm seni o balayına.
Aşıklar her şeyi güzelleştirmenin yolunu bulurmuş. Yahu bana bu kadar aşıktın. Ben çift var diye çalışırken senin aşkın neredeydi?
Bizim rahat güzel bir hayatımız olsun diye sabah akşam bilgisayar başındaydım ya ben. Ama yok, sabredemedi hanımefendi, zora gelemedi.
Yok, ben bu lafları yiyip yutup oturmam. Ben giderim hesabını sorarım. Senin benimle ne derdin var ha? Senin benimle ne derdin var?
Asıl senin benimle ne derdin var Esra? Ha ne herkes içinde laf mı sokuyorsun bana? Yok balayına gidememiş, yok bilmem ne.
Sen her şeyin içinde buna mı takıldın şimdi? Ya sen benden ne istiyorsun bir söylesene.
Ben hiçbir şey istemiyorum, tamam mı? Hiçbir şey istemiyorum.
Bu senin hiçbir şey istememiş halin mi? Esra buraya gel, Esra toplantıya gir, Esra mesaiye kalacaksın, raporlarımı tut. Ne oluyor ya toplantıda bile bana laf soktun, imalı imalı şeyler söyledin. Ya oyun oynuyoruz, smacı kafama bastın, sonra beni bayılttın.
Gayet de eğleniyor gibi duruyordun başta Çınar'la. Ha?
Ne? Konunun Çınar'la şu anda ne alakası var? Nereden geldik Çınar'a?
Sen söyle bana ne alakası var Çınar'la?
Bak Ozan sana söyledim, yine söylüyorum, Çınar benim arkadaşım diyorum. Çınar benim arkadaşım.
Arkadaşın nasıl bir arkadaş o ya? Bir saniye bile dibinden ayrılmıyor. Mesaiye kalıyorsun, yemeğini getiriyor. Tamam, gözümle görmesem inanacağım ben senin söylediklerine Esra. Neydi o maçtaki halleriniz? Ha? Gözümün önünde birbirinize kur yapmalar, flörtleşmeler, gülüşmeler. Sen baya baya kırıştırıyorsun o adamla.
Sen var ya, çok kötü kalpli bir adam olmuşsun. Herkesi de kendin gibi görüyorsun, yazık. Bu söylediklerine çok pişman olacaksın. Pişman olacaksın.